Dayı arkadaşlar, araba dayı. Araba eski araba, yeni araba sayılır. İç döşeme iyi, mükemmel. Ya burada kim var? Allah. Ya. Ben çalıştırdım, ben oturuyorum. Gaz ayağımda. Ay şimdi şuradan bir gaza basacağım. İyi izleyin. Gece mesaiye kadar çalışıyor. Telefonu kapatayım. iki yüz yirmi, iki yüz, bin iki yüz seksen. Yakıyor araba. Araba gördüğünüz gibi daha iyi araba. Daha iyi değil mi arabanın markası? Ya. Tamam. Şimdi bir daha mı çalıştıracağız? Dur. Bekliyorum. Çalıştırıyor. Gördünüz. Ben de buradayım. Selamlar, saygılar olsun. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. İş yapıyor şurada. Ne? He? Dur. Bu nasıl bir araba ya? Tamam mı? Dur. Basayım gaza. Dur baba. Tamam.